6 Şubat depremlerinde sahilinde çökme yaşanan İskenderun'da yapılan çalışmalara rağmen sahil yine sular altında kaldı. Depremde İskenderun sahili boyunca yaşanan çöküntü sebebiyle meydana gelen su taşkınlarını durdurmak için deniz tahkimatı çalışmalarına başlatılmıştı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Altyapı Genel Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalar balıkçı barınağı, sahil güvenlik hattı ve anıt alanı arkası başta olmak üzere sahil boyunca devam ediyor. Yapılan çalışmalara rağmen deniz suyu sahil Atatürk Bulvarı'na ulaşmaya devam ediyor. Depremde zarar gören altyapı nedeniyle lağım sularının yeryüzüne çıkması ve zemindeki çatlaklardan sızan su bölgenin su altında kalmasına neden oluyor. İskenderun Körfezi'nde çıkan lodos nedeniyle bugün bir kez daha sahilin bir kısmı su altında kaldı. Atatürk Caddesi ve anıt alanına dolan deniz suyuna aynı zamanda altyapının çökmesiyle atıkların karışması sahil kesimindeki esnaf ve vatandaşları rahatsız ediyor. Sıcak yaz günlerinde su altındaki sahilde yayalar, araçlar geçişlerde güçlük çekiyor.